Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail'de kuyruğa alındı sorunu nasıl çözümlenir sizlere detaylı olarak aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Gmail servisine size ayrılmış olan ücretsiz olan bir alan vardır. Bu alan genelde beş gigabayt olarak belirlenmiştir. Bu alanın doldurulması kolay değil ancak yine de aşırı mail trafiğinde ve maillerin silinmemesi, bekletilmesi durumunda size ayrılan alan dolabilir. Drive servisi üzerinden verilen bu alanın dolması durumunda ya da yeni alan satın almanız gerekiyor. Yani ya yeni alan satın alacaksınız ya da yeni bir alan yerine mevcut alanınızda yer boşaltmanız gerekiyor. Onun dışında çok sık mail gönderdiyseniz gün içerisinde bu hatayı alabilirsiniz. yirmi dört saat bekleyin, mutlaka kuyruğa alındı sorundan kurtulacaksınız. Onun dışında size gelen ve sizin gönderdiğiniz maillerden eksiltme mutlaka gerçekleştirin. Bu videomuzda Gmail'de kuyruğa alındı sorununu nasıl çözebileceğinizi aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.